Merhaba, ben diş hekimi Berkan Yıldız. Bugün size diş ağrısı hakkında bilgi vereceğim. Ee, diş ağrısı neden olur? Ee, sebebi nedir? Ne yapmamız gerekir? Ee, diş ağrısı e, diş çürüğünden kaynaklı olabilir ve herhangi bir diş eti problemimiz varsa ondan kaynaklı ağrılara sebep olabilir. yirmilik dişlerle ilgili bir problemimiz olabilir. Ee, tabii ki yapmamız gereken şudur. Böyle bir ağrıda hemen derhal diş hekimimize başvurup bu ağrının kaynağının çözülüp e, tedavisinin yapılması gerekir. Tabii ki diş ağrının en sık sebebi diş çürükleridir. E, diş çürükleri de neden oluşur? Ya fırçalama eksikliğinden ya da aşırı e, şekerli diyetlerden kaynaklı oluşabilir. E, tabii ki rutin kontrollerimizi yaptırdığımız zaman senelik altı ayda bir hani röntgenlerimiz, diş ağrısı ya en sık sebebi diş çürükleridir. E, ne yapmamız lazım hani diş ağrısıyla karşılaşmamak için? Senelik kontrollerimizi diş hekimimize gidip röntgenlerimizi aldırırsak, çürüklerimizi erken tespit ettiğimiz takdirde bu ağrılarla zaten karşılaşmayız. Önemli olan e, kontrollerimizi ve e, sürekli olarak bu tedavilerimizi aksatmadan yaptırmamız gerekiyor. Diş ağrısından bu şekilde kurtulabiliriz. Sağlıklı gülüşler diliyorum.